Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok lezzetli bir Belçika muhallebisi tarifim var size. Malzeme listemiz açıklamalar bölümünde mevcut. Öncelikle tenceremize 150 gram tereyağımızı alıp eritiyoruz. Tereyağını yakmıyoruz. Tamamen erimesi yeterli. Üzerine bir su bardağı dolusu un koyuyoruz. 200 milimlik bardak ölçüsüyle. Şimdi unumuzu birkaç tur kavuruyoruz. Unu yakmıyoruz. Pembeleşinceye kadar kavurmuyoruz. Sadece şöyle 1-2 dakika kadar kavurmamız yeterli. Kokusu çıkana kadar. Çok fazla kavrulmayacak. Buna dikkat edelim lütfen. 1-2 tur kavurduktan sonra 1 litre sütümüzü tenceremize döküyoruz. Hızlıca çırpmaya devam edelim. Sütü koyduktan sonra şeker ve toz salebimizi ilave edeceğiz. Bir kasemize bir su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu salep ilave ediyoruz. Gerçek toz salep kullanabilirsiniz. Marketlerde satılan hazır paketlerden de kullanabilirsiniz. Ama gerçek salep kullanırsanız lezzeti çok daha farklı oluyor. Toz şeker ve salepi karıştırıp sütümüze ilave ediyoruz. Çok lezzetli bir muhallebi tarifi. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Sürekli karıştırarak muhallebimizi pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 taşım daha kaynatıp ocağımızı kapatabiliriz. Muhallebimizi tenceremizden başka bir kaseye alıyoruz. Yaklaşık 7-8 dakika kadar çırpıyoruz. Köpük köpük olana kadar.
Şöyle gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Kıvamı da çok güzel. İyice çırptıktan sonra dikdörtgen borcamımıza döküyoruz. Ben orta boy kullandım ama büyük boy dikdörtgen borcamda kullanabilirsiniz daha ince olması için. Borcamımıza döktükten sonra soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Bir gece beklediğinde çok daha lezzetli oluyor. Servis yaparken büyük kare dilimlere kesip ikiye katlayabilirsiniz. Kıvamını göstermek istiyorum. Gayet yumuşak, çok lezzetli. Mutlaka denemenizi öneriyorum. İsterseniz Antep fıstığı veya tarçınla servis yapabilirsiniz. Fıstık da çok yakışıyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.